Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Shareit nasıl kullanılır, telefondan telefona aktarma işlemi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Shareit cihazlar arası veri transferi yapmanızı sağlamaktadır. İster bilgisayardan bilgisayara, ister telefondan telefona, isterseniz de telefondan bilgisayara veri gönderip alabilirsiniz. Telefonunuzda tek bir dokunuşla kart vizitlerinizi, mesajlarınızı, uygulamalarınızı, eski telefonunuzdan yeni bir dosyaya her türlü dosyayı kolayca aktarın ve yedekleyin. Uygulamayı indirdik, giriş yaptık. Shareit fotoğraf, müzik, video, uygulama, P D F ve diğer dosya türlerini boyut kısaltmaları olmadan paylaşabilirsiniz. Bilgisayarınıza bağlayın ve dosyaları cep telefonunuzdan görüntüleyin. Değerli verileri bir an önce yedekleyin, değerli anları kurtarın. Şimdi telefonumuzdan veri aktarma işlemi yapacağız. Xiaomi telefonumuzdan Huawei telefonumuza dosya göndereceğiz. Telefonumuzda gönder yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfada videolar, uygulamalar, fotoğraflar, göndermek istediğimiz video, videolar yazan yere geldik. Göndermek istediğimiz videoların hepsi de olabilir. bir dakika kırk sekiz saniyelik videoyu seçtik. Gönder tuşuna basıyoruz. Bluetooth'u etkinleştir. Aç dedik. İzin ver. Diğer uygulamanın üstünde görüntülemeye izin ver. Buraya da giriş yaptığımızda Shareit'i seçiyoruz. İzin verdik. İleri diyoruz. Uygulamayı kullanırken izin ver. Şimdi diğer telefonumuzdan al diyoruz. Aynı şekilde burada da G P S ve Bluetooth'u açıyoruz. İzin ver. İleri dedik. Ultra hızlı modu seçiyoruz. Şimdi videomuzu seçtikten sonra Q R kodumuzu okuttuk. Videomuz saniyeler içinde gönderiliyor. yirmi bir saniyede videomuz geçti. Bu şekilde arkadaşlar videolarınızı saniyeler içinde internetsiz aktarma işlemi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.